Merhaba, iyi akşamlar. Yaprak günlük grafik. Şimdi ben normalde BIST 100 dışı hele yaprak gibi lotu çok daha az olan senetleri herkese açık yayınlamıyorum. Bunun çeşitli sebepleri var. Daha önce çok anlattım. Üyelere özel yayınlıyorum ama bir arkadaş burada geçen hafta da gördüm çünkü yazmış devamlı, hani yaprak çok zarardayım diye yazmış. Onun için bu videoyu bir kere de çekiyorum. Yani bu arkadaş devamlı bir analiz bekliyorsa bu tür üye olursa iyi olur. Şimdi dediğim gibi lot az, sermayesi düşük bir şirket yaprak. Yani baktım da videodan önce 14,5 milyon TL'ydi galiba sermayesi. 3,5 milyon lot civarında piyasada, yani ikinci piyasada işlem gören lot sayısı var. Bu dolayısıyla şimdi bilemiyoruz. Hani bu lotlar birilerinde toplanmış mı? Yani <clears throat> şimdi teknik analiz kalabalıkta daha iyi sonuç verir. Böyle çok katılımcılı senetlerde, hacimli senetlerde çok daha iyi sonuçlar verir. Burada çok sınırlı bir kitle olduğu için, yani 3,5 milyon lot olduğuna göre elinde tutan kitle de sınırlıdır bu lotları. Neticede arada tüccar da olabilir. Hiç diyorum ya, bilemiyoruz yani, bir tüccar ihtimali de vardır. O zaman çoğunluğun hareketini teknik analizde yorumlamak yerine çok sınırlı bir grubun ki hareketini yorumlamaya kalkarsınız. O da çok sağlıklı olmaz yani. Akıllardan ne geçiyor bilemezsiniz. Onun için hep kalabalık olanlara daha çok önem veriyoruz teknik analizde. Ama yine de tabii bakalım. Şimdi daha önceki fiyatları tabii 2020'de 10 liralardan gitmiş 70 liraya. Öz sermaye karlılığı var galiba bunda, yanlış görmediysem. Belki bir bölüme sermaye arttırma, yani o 14,5 milyon liralık sermaye arttırma beklentisi içinde temel olarak bir şey olmuş olabilir, hareket olmuş olabilir. Burada da zaten bir sermaye artışı gelmiş %100 kadar. Biliyorsunuz 2020 yılında bu çok revaçtaydı. Yani bölünecek, hoppa anomali. Yani ne oluyorsa bölününce o kadar onu anlamadık o zaman ama ben de anlamadım. Temel analizler de aslında çok anlamadı. Yani bölünebilir de hani niye 1'e 7, 1'e 8 veriyor bölünecekse, o kısmını kimse anlayamadı. Dolayısıyla hani burada zaten bir bölünme de gerçekleşmiş. Muhtemelen bir beklentiyle 60-70 liralara gitmiştir. Oradan da geriye doğru satılmış. Biz yine hani normal bir yani piyasada yüksek hacimli çok fazla lotu olan şirketler gibi yorumlarsak burada bir alan var zaten, yani destek alanı, o göze çarpıyor. Şu an bu piyasada yaprağı elinde tutanlar 27 liradan çok daha aşağıya satmamışlar. Yani 27 lira otomatikman bir destek seviyesi olmuş. Dolayısıyla önce bir grafiği açtığımızda desteklere bakarız. Bu desteğin üstünde mi? Üstünde. Yataylaşma var. Hafif baskılı bir yataylaşma var. Yani bir Çok yükselmesine de izin vermiyor. Yani bir satıcı kitle var demek ki. Ufak bir piyasa hareketinde de satıyor. Aradaki marj çok güzel bu arada. Harika bir marj var. 27 liradan 40 liraya. Yani yakalayabilen için tabii. Hani 40 en yüksekte gördüğümüz fiyat bu dip noktada şu anda. Onun dışında 37 lira, 36 lira falan temaslar olmuş. Oraya daha çok temas olmuş hatta 36-37 seviyelerine. Dolayısıyla en başta bunu belirlemek lazım. Yani dibimiz neresi, tepemiz neresi? Şu anda tabii dibe yakın bir pozisyonda 29.36'da. Eğer bu sarkma devam ederse ki bütün ortalamaların da altında bir fiyat var. Yani 28 ve 50 gün ortalamasının altında bir fiyat var. Bu zaten net satıcıya işaret bir konumdur. Bu sarkma devam ederse 27 civarında daha önce gelen o destek alımların olması beklenebilir. Ha olmuyor. Şimdi 27 de satılmaya başlıyorsa niyetler biraz değişmiş demektir. Buradaki sınırlı kitlenin belki niyeti biraz daha farklılaşmış demek olabilir. Çünkü kısa vade için bakın şurada bir ara destek de oluşmuş. 28.90-29 civarında daha önce de temaslar var. Hatta birkaç gün önce bir temas var. Oradan bir alınmış en azından. Tekrar bir fiyat yukarı kaldırılmış. Çok yani şeyse çok risk kaldırmayan bir yatırımcıysanız belki 29 lira desteği de takip edilebilir. Yeni girenler belki özellikle senede bu fiyatı takip edebilir. Ama genel manada da 27 bozulmadan ikinci o düşüş başladı diyemeyiz. Yani şurası bir dalga olarak sayarsanız hani Fibonacci veya şey anlamında, Elliott anlamında söylemiyorum. Hani tek bir hareket olarak sayarsanız düşüş dalgası olarak 27'nin altında dediğim gibi bu yeni bir diple kavuşur. Yeni bir diple kavuşursa o da tabii negatif yorumlanabilir ve 23'e kadar da bir alan olur. Şimdi sol taraf sağlıklı değil. Buradan fiyat hareket çıkartmak zor. Hani 25.5'u çıkartabilirsiniz belki ama genel manada 23 civarları da daha fazla alım satımın olduğu bir nokta olmuş. Orayı da çıkartabilirsiniz. Büyük bir hacim yok. Yani standart bir hacimle devam ediyor. Arada bakın bir anomali halinde yine bir tavan tavana bağlıyor. Oradan satışlar geliyor. Çok şey değil. İşte sınırlı bir lot, sınırlı bir alım satım ekip grubu. Yani ticaretini yapan grup da sınırlı olunca hareketler böyle oluyor maalesef. RSI 38 güçsüz bir alanda. MACD'de sat vermiş herhalde. Bir saniye şöyle bir açarsam MACD'yi biraz daha. Evet, bugünkü kapanışla sat vermiş konumda. Yani göstergeler çok iyi değil. Yani bunu tekrar söyleyeyim, çok sınırlı. Lotu da sınırlı, kitle de sınırlı. Çok. Yani ben ne kadar teknik analiz konuşursak konuşalım, küçük bir grubun ne düşündüğünü çıkartmak zordur. Yani hareketlerinizi de buna göre, riskinizi de buna göre ayarlamanız iyi olur. Tabi bu alan içinde kaldıkça yatay bir bantta demektir. Aşağıda yatay bir bantta demektir. Onu da söyleyeyim. Hani Genel manada 40'ın üstüne bir hareket görmeden bir yükseliş var diyemiyorsunuz. Yani en üstte o direncin kırılması lazım ki yeni bir fiyatlamaya yol açsın, yeni bir tepeye yol açsın. Ondan sonra belki bir boğadan da bahsetmek mümkün olur. Ama tabii destek direnç arasında bir kar arıyorsanız o başka bir şey. Yani orada zaten seviyeler belli. Herkese iyi akşamlar.